Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber T R Mobil kanalıma hoş geldiniz. Uyumsuz bir giriş oldu ama olsun. Şöyle yeniden bir gireyim. Ee, bu videoda bir duyuru yapacağım. Duyurum da yeni bir tane kanalım var. Ee, ablam bana sağ olsun yeni bir dört yüz abonelik bir tane kanal verdi. Zaten kullanmıyordu. Aktifliği falan yok diyordu. Ben de aldım. T R Mobil Ultimate olarak yaptım. Böyle birazcık daha logosunu değiştirdim. Yani aynı desende falan ama sadece rengi birazcık daha gümüş. Birazcık daha değil, gümüş rengi. Şu altın olan kısımlar. Şöyle. Şu kısımları şöyle gördüğünüz gibi şu T R yazısı gümüş. Fazla da şey olmuyor gençler ya. Basamıyorum. Tamam. Like atmayı, hani o kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, like atın. Bu kanala da like atın. Diğer kanala da like atın. Abone olun. Şöyle yine yazamadım. İlk videomda da yazamamışım gençler ya. Ya şu bildirimler bitsin. Like atın gençler. Sonra düzgün bir şekilde yazacağım. Abone olun. Abone olun. Yorum atın. Şurada yine ne oldu? Birinci videomda da şey yapmıştım. Ok işareti yapmıştım. Abone silmeyeceğim. Bildirimleri açın. Şurada da ne oldu? Sen bir gel. Tamam, tam şurada dur. Şöyle şurada ne oldu? Ve de kendinize çok çok iyi bakın. Bir saniye şunu da sileyim. O kanalıma kesinlikle abone olun gençler. Beni çok mutlu edersiniz. Şuradaki logosu değişti sadece. Hoşçakalın ve de bay bay.